Merhabalar değerli arkadaşlar. Bu kapımız Amerikan panel kum saati modeli. Kasa pervaz kanat dahil bin beş yüz lira. Bu da Efes modeli. Gene aynı şekilde bin beş yüz lira. Bu modeller ise bin yedi yüz elli. H fugalı Madra modeli. Bu da bin yedi yüz elli. Kasa pervaz kanat fiyatı. Onluk kasa fiyatıdır bunlar. Bu da aynı şekilde bin yedi yüz elli. Bu tarafta ise kılıç modeli lake kapımız var. Bu da takım fiyatı iki bin beş yüz lira. Bu da lake kapımız. Bunun da takım fiyatı bin beş yüz lira. Yerimiz ise Kocaeli Körfez'de doksan beş Evler sapağında Emir Door Kapı. Herkesi mutlaka bekliyoruz.